Hadi bakalım hanımlar, verin puanlarınızı. Bakalım bugünkü masaya, lezzetlere, yemeklere kaç puan vereceksiniz? Evet, herkes tahtalarını indirsin. Puanları açmadan önce dediğim gibi Cengiz Bey'in sizlere bir sürprizi vardı. Hem anlamlı hem de özel bir sürpriz. Evet Cengiz Bey, biz hazırız.
Gülerken ne olur acı çektirme. Ben seni çok sevdim, ne olur gitme. Seven iki gönül kaynaşır bence. Sana geldim sevgilim, gülüm elimde. Seven iki gönül kaynaşır bence. Sana geldim sevgilim, gülüm elimde. Görünce atıyor benim şu kalbim. Yanarım aşkından, döndüm deliye. Hasret kaldım inan senin sevgine. Sana geldim sevgilim, gülüm elimde. Sana geldim sevgilim, gülüm elimde. Sana geldim sevgilim, gülüm elimde.
Evet, ağzınıza sağlık. <laughs>
Devam edemedim daha, kusura bakmayın, bir kıtası daha kaldı.
Biraz daha devam
Lütfen,
Yok,
etseydin
lütfen bağışlayın.
kalsın kalsın. Teşekkür ederiz.
bu kadar yeterli.
Nefesine sağlık.
Bu şarkının anlamları Cengiz Bey'e çok büyük şeyler ifade ediyor. Çünkü bu şarkıyı, bu şiiri aslında rahmetli eşine yazmış kendisi.
Yazmıştır. O anlama geliyor.
Evet. Dert insanı şair eder derler. İşte insan derdinden bazen neler neler yazıyor. Böyle bir günde de çok anlamlı oldu. Bu kadar insanlar sevdiklerinden ayrılmışken. Şu anda benim ekran başında da birçok kişi vardı sevdiğini kaybeden. Hele ki bu deprem zamanı. Evet, her zaman diyoruz sevdiklerinizin kıymetini bilin. Bir gecede kaybedebilirsiniz.
Aynen.
Cengiz Bey için tekrardan ağzınıza yüreğinize sağlık. Allah sabrınızı arttırsın. Çok zor bir...
Amin.
Allah'ım size uzun ömür versin çocuklarınızla.
Amin. Çoluğunuza çocuğunuza inşallah.
Allah daha çok gençsiniz. İnşallah daha tekrar güzel bir yuva kurmanızı isterim.
Amin.
İnşallah, inşallah. Dediğim gibi hayat bu, evet.
Amin.
Hayat her şeye rağmen devam ediyor.
Dediği, kaldığı yerden gidiyor aynı.
Evet.
Hem gülüyoruz hem eğleniyoruz. Hayat böyle bir şey işte.
Aynen öyle.
Cengiz Bey, inanır
Hayat işte.
Sürprizlerle dolu.
mısın? Bak hepimizin evleri ayrı, dertleri de ayrı. Zannetme ki abi benim çok güzel bir hayatı var. Dört dörtlük, her şeysi dört dörtlük değil. Hepimiz yani çatılarımız ayrı ya. İnan ki her şey bizim için ama güçlü olmak zorundayız. Evlatlarımızın için. Biz güçlü olacağız ki onlar da güçlü olacak.
Evet.
Aynen öyle. Evet. Şimdi sıra geldi puanlamaya. Hazırsanız. Evet, hayat devam ediyor dedik. Cuma günü 20.000 TL'yi kazanmak için uğraşıyoruz. Hadi bakalım. Evet Sibel Hanım, puanınızı açıklayın. Kaç puan verdiniz?
En çok benim puanım merak ediliyor diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Ben her zaman için Cengiz Bey için adaletli olacağımı söyledim az önce de. Ve ben bu konuda Cengiz Bey kırılır mı bilmiyorum ama adaletli olduğumu düşünüyorum.
Puanınızı çevirin, biz de görelim bakalım ne kadar adaletli oldunuz.
<laughs> Şöyle önce ekrana göstereyim.
3 puan geldi Sibel Hanım'dan. İndirebilirsiniz. Peki Cengiz Bey, 3 puan beklediğiniz puan mıydı Sibel Hanım'dan?
Bekliyordum ama bir şey söylemeyeceğim artık. Tamam.
Peki.
Teşekkür ettim, yeter.
Cansu Hanım, buyurun siz çevirin puanınızı. Sesli bir şekilde.
Çevireyim. 2 verdim.
2 puan geldi Cansu'dan. İndirebilirsin. Neye verdin Cansu puan olarak?
Ya tatlısı kıvam olarak tutmuştu. Zaten birçok yemeğini beğenmediğimi dile getirdim. Tatlısına ve karşılamasına verdim.
Peki. Evet Badegül abla. Daha var. Evet.
<laughs>
3 olduğunu düşünüyorum onun.
Evet, ters mi oldu?
Evet <laughs> kurban olurum sana ben.
3 mü? He.
3 puan.
He, 3 puan.
İndirebilirsin. Evet 3 puan da Badegül abladan geldi.
Teşekkür ederim.
Geldi.
Sen neye puan verdin Badegül abla?
Teşekkür ederim Bartu Hanım.
Yemeğine, böreğine, tatlısı da can sütlükleme kıvamını tutmuştu ona.
Bak demek ki Badegül ablam beğenince veriyormuş puanını.
Karşılaması da var. Karşılaması da var yani.
Peki evet, son puan Habibe Hanım'da. Aslında Sibel'den çok Habibe Hanım'ın puanı merak ediliyordu. Evet Habibe abla.
Ay teşekkür ederim.
Wow, bravo. Bir çiçekli 3 Habibe'den geldi.
Çiçeklendirdim. Canım
Evet.
Teşekkür ederim.
canan derken çiçeklendirin kendimi.
Karşılaman, ondan sonra böreğin, anne ana yemeği.
Teşekkür ederim.
Başka ne benimkine?
Var ya, senin 3 puanın en çok o duygulandırdı adama bak.
Niye?
<laughs> Senin 3 puan vermen.
Yok adaletsiz falan diyordunuz ya, gerçekten adaletliyim.
Evet, toplamda 11 puana ulaştı beyefendi. Ellerine kollarına sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Misafirperverliğiniz için, mutfaktaki beceriniz için.